Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle çok güzel bir animasyon izlemeye çalışacağız. Umarım animasyon güzeldir. Gördüğünüz gibi daha böyle bir sürü şey var. Bunlara belki başka zaman bakarız yani. Her neyse hadi videomuza geçelim. Bugün ikinci videom olacak. Başlıyoruz. Baby Creeper. Yani arkadaşlar Baby Creeper zaten bilmeyen de yok. Minecraft animasyon izleyeceğiz orada. Evet, mağarada böyle bir creeper var. Bebek galiba. Küçücük bir şey. Üzgün, üşüyor. Aklına anılar vesaire geliyor. Tamam. Ve bir adam geliyor ve ondan çok korkuyor. Saklanıyor. Steve. Tamam. Bakıyor. Ona bir şey yapmıyor. Aa, onu seviyor. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar ben işte böyle üzülürsem, aga be dersem veya gülersem siz bana yorumlar kısmından bir tane ceza söyleyeceksiniz. Ben onu bir tane videomda uygulayacağım. Evet, yıldırım çarptı. Evli Steve'in evine gittiler galiba. Evet, bebek Creeper. Evi de güzelmiş Steve'in ha. Bir artı bir. Evet, işte ateşi yakıyor. Evet, sanırım Creeper'ımız aç. O da bakıyor öyle. Aç mısın? Sonra bakıyor. Evet, Creeper onu istemiyor. Creeper onu yemeye çalışıyor. Evet. Yiyecek mi? Yiyemedi. Onu da yiyemiyor. Sevmiyormuş. Pasta da sevmiyor. Sandığa bakıyor başka ne var diye. Evet, barut. Barut eline aldı. Ne oldu? Ne oldu? Gitmiş mi? Ha, gitmemiş. Barut almış. Tamam. Ha, demek ki arkadaşlar Creeper'lar barut yiyormuş. Tamam. Sonra da gidiyor onu yatağa koyuyor. Tamam. üç dört gün falan uyuyor ve büyüyor. Evet. Kalkıyor. <laughs> Düşüyor yere. Çok güzel. Evet. Ateş halen yanıyor. Bir tanesi sönmüş ve önüne oturup onu izliyor. Çok güzel. Ve işte Steve geliyor. Çok güzel.
Elinde T N T gibi bir şey var. Ha, kekmiş. Sonra dışarıda bir sürü creeper görüyor. Dışarıda hayvandan çok zaten Minecraft'ta creeper oluyor. <laughs> Sonra geliyorlar, beni patlatıyorlar. Birbirlerine bakıyorlar şu anda. Evet, sanırım Creeper dışarı çıkacak. Arkadaşlarıyla oyun oynayacak. Git diyor. O diyor ki bilemedim falan diyor galiba. Ne oluyor? Ha, bir tane daha Creeper var. Yanında bir tane daha Creeper var. Geliyor musun vesaire diyorlar. Çekiniyor da bizim Creeper. Hadi bakalım git. Ay kıyamam. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bu bir. Tamam. Bu bir arkadaşlar. Hoşça kal diyor. Duygulu duygulu. Evet. Ve yürüyor, evet. Sandalyeye, koltuğa oturuyor. Ya üzülüyor. Neden ki? Arkadaşlarıyla işte Creeper. Aa, resmi yapmış. Ne kadar da güzel. Evet, Creeper'lar geziyor. Arkadaşlarıyla birlikte. Grupça. <laughs> İki tanesi konuşuyor. <laughs> Arkadaşlar bu gülme değildi. Bu sadece ıkı, nasıl desem. Anlıyorum. Neyse boş verin. Evet, orada bir tane Creeper'la savaşıyor bir tane adam. Aa. Oo, headshot çekti kılıçla. Çakmak. Ya arkadaşlar biliyorsunuz Creeper'lar Minecraft'ta çakmakla vurduğunuz, işte çakmakla yaktığınızda onlar patlıyor. Steve uyanıyor.
Sandığına bakıyor. Yine aynı şeyler var. Sanırım Creeper'ı özlüyor arkadaşlar. Resmine baktı. Ben seviyorum dede. Dad. Yani baba, evet. Oo. Bir şeyler hissetti. Aga be. Bütün arkadaşlarını öldürdü mü? Hayır, hayır. Abi, hayır ya, yapma. Çok üzülürüm. Ne oldu? Aa, öldü. Aa, Steve geldi, evet. Creeper'a bakıyor. Diğer Creeper'lar da dışarıya çıkıyor, evet. Hepsi saklanmış, tamam, ölmemişler. Oh. Sarılıyorlar. Yine duygusal anlar arkadaşlar. Creeper'lara bakıyorlar. Sonra babasıyla konuşuyor ve şimdi arkadaşlarına baktı. Ne olacak şimdi? Ha, aralarında seçim yapmayı düşünüyor şu anda. Hangisini seçsem? Şimdi Steve mi seçti? Ne oldu? Galiba öyle bir şey oldu. Ha yok. Aa, evet aynen. Babasını seçmiş. Ne kadar güzel. Beğendim. Çok güzel. Bu arada ben bu kanalında işte açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Oradan bu kanala gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada cezamı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Onu başka bir tane videoda gerçekleştireceğim.